Adıyaman'da Mecnun Doğan idaresindeki 27 TZ 152 plakalı motosiklette Yalçın Akın idaresindeki 34 EFZ 82 plakalı otomobil Eskisaray Mahallesi Gölbaşı Caddesi üzerinde çarpıştı. Meydana gelen kaza güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Kazanın şiddetiyle motosiklet sürücüsü metrelerce havaya fırlayarak çarptığı otomobilin diğer tarafına düştü. Meydana gelen kazada yaralanan motosiklet sürücüsü Mecnun Doğan, olay yerine gelen UMKE ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Hocam kontrollü bir şekilde.